Sokrates'ten merhaba değerli izleyenler. Neredeyiz? Magic World, sihirli dünya. Vadistanbul'da sihirli dünyadayız.
Bowling ayakkabısı olmadan ahşap platforma basılması yasaktır. Dışarıdan yiyecek ve içecek kabul edilmemektedir. Bowling ayakkabısıyla alan dışına çıkılması yasaktır. Ödeme alınıp oyun açıldıktan sonra iade ve değişiklik.
Ne yapacağız?
Bowling oynayacağız.
Ah! Oo!
Sonra basket oynayacağız.
Ee, başarıya endekslidir.
Karaktersiz. Kadife bilek yürü.
altmış iki. üç sayılır artık.
Kadife bilek yürü.
İşte Michael Jordan.
Sonra air hockey oynayacağız.
Oh! Ah! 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 Ah!
Sonra çarpışan arabaya bineceğiz.
Ben bunların ayağınızı, elinizi
Ne bekliyorsun? Çarpışan arabada ne yapmamızı bekliyorsun mesela?
Pap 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 pap.
şu an
Zıplamalı bir şey vardı.
Trambolin.
onu
Ondan yapacağız.
Çok zevkli. Bowling'de iddialı değilim. Kalan hepsinde bunlara fena şeyler yapmayı düşünüyorum.
Ben de iddialı değilim. Bakalım.
hepsinde iddiasızım. Aynı zamanda şunu da mutlaka kulağınıza küpe olsun. Yetişkinler, bumper açıkken atış yapamazsınız.
Laf Olympics başlıyor.
Dakikalar içinde kapında olan Migros Hemen sunar.
Evet, açılış bana nasip oldu, görüyorsunuz. Can, Onur, Erman. Bowling'de gerçekten iddialıyım. Bir kere oynadım daha önce. Elimden geleni yapacağım.
Müthiş.
İkinci haklar. Kötü başladık. Şimdi bak.
Dedik baskı altında o atışları yapamaz.
Baskı altında atamıyorum.
Baskı başka bir şeydir.
Onur bundan iyi bu arada.
Ya belli olmaz.
Şöyle bir.
Stres altında demek var.
Big Lebowski seyrederek büyüdük. Yıllarca oynadık bu oyunu. Ama maalesef beş gündür yataktaydım. Antibiyotiklerle ayaktayız. Elimizden geleni yapacağız.
Sıra tekrar bende. beş yedi bir. İlk haklarda rezalet çıktı. İlk atışımda bir lobut devirmek ilk hedefim. Adım adım gideceğiz.
Yeterli değil. Şimdi Onur'un şovu yakında başlayacak hissediyorum. Spare.
Bir böyle atıyorum, bir böyle atıyorum. Bakalım hangisiyle bir yere varabileceğiz.
Bence en büyük toplar çok ağır bu arada. Güzel.
Aha aha.
Güzel. Strike. Strike. Strike.
Vay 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 vay.
İlk strike babadan geldi. Ben bu eli öperim yine. Ben bu eli öperim.
Estağfurullah.
Wow.
Spare yaptı adam he.
Spare yaptım. Hala ilk denememde lobut indirebilmiş değilim ama ikincide hepsini almam bir moral oldu.
Kardeşim benim strike yaptığım top bulunsun.
Eyvah. Eyvah. Aha spare. Ben çok yetenekli adamlarla rakip oldum ya.
Açıldık açıldık. Baba şimdi üst üste double giderse sıkıntı. Babanın acilen kenara menara sağa sola bir yere. Erman kanala kanala.
Bu da iyi, bu da iyi.
Aa!
İlk yayın, ilk yayınım bowling galiba.
Hadi be. Aha. Ay.
Bakın o kalan tek lobutu vurma ihtimalimi açıklıyorum. Yok, yeryüzünde böyle bir ihtimal yok.
Yaparsın yaparsın öyle öyle.
Sonsuz paralel evrenin hiçbirinde ben o tek kalan lobutu vuramıyorum.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Lan lobut sağda. Big Lebowski'de Jesus Quintana şeyden sonra bir hareket yapıyordu. Bende o alet yok ama bakacağım şimdi. Eğer yaparsam.
Onur'dan korkuyorum. Of.
Buna bowling camiasında split deniyor. Split. Demek.
Ya bunu nasıl bu indirebilirim mesela ben?
Var var, vuruyorlar bunu. Bir tanesini öbürüne fırlattırarak şey yapıyor.
Sağdakinin aynen sağdakinin sağına vurup e, ona fırlatmaya çalışacaksın.
Sen yapamazsın onu da.
Sağdaki Ya, sağdaki var ya şu
Nasıl yapacağım?
Sen yapamazsın kazma.
labut. Onun sağına doğru vurup onu diğerine çarptırmaya çalış.
Neyse kısmet, bir bakalım.
Sen yapamazsın kazma ama yapıyor onu herifler. Biz Eurosport'ta çok anlattık.
Aha, aha, aha.
Ya, ya, yapıyordu ha.
Oo!
Erman'ın bir strike'ı var, onun dışında bir bir üç. <laughs> Çok istikrarsız bir gidişat. Aha iyi bu, iyi bu, iyi bu. Spare geliyor, spare geliyor. Aa. Ona... Ah! Yuh!
Olmadı. Tatsızım.
Geldi. Geldi.
Kayısı yedim. Kayısı yedim, strike yaptım. Acilen kayısı yiyin.
Ben önce kayısı yiyeceğim, sonra da Hasan kayısı yiyeceğim. Migros Hemen'den aldığımız.
Migros'un da kayısısı bir başka, yemin ederim strike yaptırıyor ya. Vallahi strike yaptırıyor.
Aa bu çok iyi. Bu çok iyi. Bu çok iyi.
Ay azıcık da şu kadarcık. Şu kadarcık.
Kayısı ağzımda.
Güzel. Güzel.
Üç. Üç. Strike geliyor.
Gene aynı şey oldu. Ben kaçta bitireceğimi söyleyeyim sana. yüz on iki.
Aa, aklımda yüz on iki vardı ha.
Ciddi misin?
Evet. Strike. İyi. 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 Aa.
Vay.
Ben iyiymişim lan.
Bu aynen abi, bu sporda yeteneklisin, çok belli.
<laughs> Ben bu sporda varım ya.
Çok belli. Erman, ikinci turda bir strike'ın var. Hadi ire, ire, ire geliyor, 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 geliyor.
Aha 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 aha. Çok yavaş atıyor ama ya.
Evet bak on kilometre ölçülüyor. Seninki yirmi sekizmiş. Son topun. Erman'ın on altı.
Bravo baba.
Geliyor, geliyor. A. üç. Ve strike'la bitir aslanım.
Olmadı.
Spare'la bitir aslanım. Bir atış daha yap.
Bari onu yapayım ya.
Londra merkezin şanı yürüsün. Geldi. Geldi, geldi, geldi. Geldi. Şampiyonu alkışlıyoruz.
Kaç puan aldım?
Bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
yüz otuz üç yazdı en son da.
Baba tebrikler.
Bowling'e geldik diye ihtiyaçlarımız bitmiş mi oluyor yani?
Hayır, saçmalama.
Hayır.
Hayır, bir sürü ihtiyacım var benim şu anda.
Mesela Migros hemen.
Vallahi muz var.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Net. Bir tane kayısı attım ağzıma. Tak diye strike yaptım. Bowling camiasına armağanımdır. Bu ürünü dünyaya pazarlayacağız.
Doğru konuşuyor.
Malatya'yı kalkındırıyoruz bu saatten sonra. Bütün dünyada bowling oynanırken kayısı yenecek. Net.
Sıfır hata konuşuyor.
Net. Ama Migros kayısısı.
Maç keyfinize eşlik edecek atıştırmalıkları Migros Hemen'den söyleyin.
Doğru.
Dakikalar içinde kapınıza gelsin.
Gerçekleri tükürüyor.
Üstelik ilk siparişinizde tam iki yüz elli lira indirim sizi bekliyor.
Sıfır hata konuşuyor.
Anlık market ihtiyaçların için Migros Hemen, Migros uygulamasında.
Yeminle doğruları konuşuyor.
Hadi bakalım.
Doğru atış. Tekniğini beğendim. Atış seçimleri doğru. Sokamaması önemli değil. Yarın sokacağı günler de gelir. Yarın sokacağı günler de gelir. Önemli olan atış stili. Beğeniyorum stili. Bak hiçbirini sokamıyor. Geri zekalı falan diyebilirsiniz. Hayır.
<laughs>
Önemli olan, bak mal diyebilirsiniz. Şu ana kadar bir tane atışı yok. Ama önemli olan stil olarak çok ciddi etkili bir stil görüyorum. Bak ne dedim?
Oo, oo, oo.
Ne dedim? Atmaya başladığı zaman tutamayacaksınız dedim. Biz bunları söyledik.
Kaç yapar? Rekor kıracak yalnız.
yüz, yüz yetmiş falan bekliyorum.
Rekor kıracak.
Belliydi geleceği. Bu rekorun geleceği belliydi.
Rekora gidiyor. Rekora gidiyor.
Rekor geldi.
Rekor geldi.
Belliydi. Sokma olayında acayip noktaya soktu.
Haydi. Kim o aşı?
Onur atsın.
Onur'da mı?
Ben N B A'in şanlı camiası New York Knicks potasındayım. Bakalım neler olacak.
Onur.
Güzel, güzel. Doğru. Potalı kullanıyor.
Adam panyalı atıyor, inanılmaz.
Şu ana kadar potasız atışı yok. Potalı atıyor sürekli.
Kazandım, kazandım.
Bir insan bu kadar mal olamaz.
Kazandım.
Hala potalı atmaya çalışıyor. Bak, bir insan bu kadar mal olur da bu kadar mı olur?
Bu adam normalde çok iyi şutör. Potalı tercihi. Hem topların gelişini yavaşlatıyor. Ha. Ver ver topu ver, topu ver hemen.
Atışı <laughs>
Bak toplar gelemiyor. Potalı attığı için
benim benim at, benim atışı da yedi.
çok az top var burada.
Hayır hayır.
Çok az top var burada.
Hayır, gayet toplu.
Bak abi bekliyor sürekli.
Ne bekliyor lan?
Abi bende sekiz tane falan top vardı. Burada dört tane top var.
kırk.
Top sayısı çok az burada. Bunda daha çok var ya galiba.
Ben Boston'da oynayacağım o zaman.
Lakers, işte bir Lakers'lı anca böyle olur. Anında satar takımını.
Karaktersiz.
Ee, başarıya endekslidir.
Karaktersiz.
Bak abi burada beş top var.
Berbat. Berbat. Aa topladı. Topladı, topladı, topladı. Şutör. Şutör topladı. Hiçbir spor branşında iyi değil.
İşte ama çok kötü de değil.
Değil.
Hiçbir spor branşında çok iyi de değil. Çok kötü de değil.
Evet, baskette kötü ya.
Baskette
Baskette bayağı kötü. Beni geçecek ama.
el, elleri çok narin. Basket oynamaya uygun değil.
<laughs> Aslında bilekleri yumuşak.
Evet. kırkı geçecek canım.
Geçer geçer. Eşek değilse geçer kırkı. Geçti. Kadife bilek yürü.
altmış iki. üç sayılıyor artık.
Kadife bilek yürü.
Ama hiç sokamadı.
Yürü kadife bilek.
Hiç sokamadı. üç sayıldıktan sonra hiç sok.
Ah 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 ah.
Oğlum sokamadan arttı bu. Neyse. yetmiş bir.
Oğlum nasıl geldi yetmiş bire bu?
İki tane kendiliğinden arttı abi sokmadan. seksen, yetmiş bir, şimdi sıra Onur'da. Evet. İyi başlayamadı. Güzel. Ama buldu. Ritmi buldu. Ritmi buldu. Bir de.
altmış üç.
altmış altı.
Basketin şampiyonu. Güzel kategorilerde bir bir olduk. Erman Air Hockey'de yerini aldı bile. Rakibini bekliyor.
İlk maç Erman'la ben.
İlk maç eski topraklar. Klasik Londra Merkez derbisi diyebiliriz. Ve başladı. Ben de anlatayım o zaman. Onur. O topun şekli farklı. Yuvarlak değil. Amerikan futbolu air hockey. Erman'ın ilk şutu gelecek. Bayağı kafa karıştırıcı. Şimdi yine denedi. Olmadı. Onur! <laughs> Onur kalede şu ana kadar iyi. Erman, Onur. Erman kenarları kullanarak iki oldu. Onur bu oyunda iyi. Bu arada gafil avlanmak üzereyken. İnanılmaz kurtarış. Şimdi Erman. Kontrol. Baktı, bekledi bu kez. Vuruşu iyi ama sekti dışarıya. iki sıfır Onur'un üstünlüğü devam ediyor. Kendi kalesine iki bir oldu. Kendi kalesine iki bir oldu. Şimdi Onur'dan üst üste ataklar, sonuç yok. Erman. Erman yarı sahayı geçemedi. Geri geldi. Yine Erman. Onur vuramadı. Erman'da kaldı. Erman olmadı. Bir gol her şeyi değiştirir. Çok soğukkanlı, çok sakin. Olmadı bu da. Onur üst üste denemeler. Ve Onur laps diye, laps diye. üç bir. Erman'ın biraz modu düştü, biraz modu düştü. Ve yine dışarıda, yine dışarıda. üç bir Onur Erdem üstünlüğü. Aa, güzeldi ama gole izin yok. Oo, direkten döndü. Ama dört bir, dört bir.
Bakın kim geldi.
Şimdi
Belli oynadı.
ve beş oluyor, beş oluyor. Onur Erdem rahatlıyor. Oo, Santra'dan beş iki. Zamanı oynuyor. Aşağılık bir hareket. Oo, ve hemen cezasını gördü. beş üç. beş üç. Erman çok yorgun ama savaşıyor. Savaşıyor, direniyor. Hasta Erman. Son bir gol arayışı. beş dört. Geri dönüş gelir mi?
Oo!
Oh. Ah.
Bu kaçta bitiyor ya? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun?
Galiba bitti. yedi dört. yedi dört bitti.
yedide bitiyormuş.
Tebrik ederim. Çok
Geçiyoruz.
Oo, Santra'dan.
Oo.
Oho, ilk kez geri düşüyor Onur. İlk kez geri düşüyor. Can için önemli şans. Ve çok şans golü. Şans golü. Of. Açıları iyi kullandı. İyi savunma gole dönüştü. Kaleden gelen gol dört iki. Ah. Ah. Çizgiden çıktı. Ah ah ah.
Bırak seviyor ya.
Kendi kalesi. İşte bowling'deki hezimet sonrası rövanşlarımı almaya devam ediyorum.
Ayağa kalk.
Ah, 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 ah. Buraya gelmiş en iyisiyim. Buraya ayak basmış en iyi oyuncuyum. Ah.
Vay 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 vay.
Ha. Tamam şimdi sen vur. Bak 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 öküze bak öküze. Öküze bak. Tam vuramadın, tam vuramadın.
Vuramadım. Tam vuramadım.
Aynen vuramadın, vuramadın.
Vuramadım.
iki yüz altmış altı.
Oğlum buna sınırsız vurabiliyor muyuz böyle?
Ya dört hakkım falan var. Ya da üç. Ah şimdi koydu işte. altı yüz altmış üç. altı yüz, Onur beni dövermiş.
Yo.
altı yüz kırk altı benim. altı yüz altmış dört aynen.
Öyle mi? Ha, iyi.
Dur bir tane daha deneyeceğim. Benim de tam oturmadı çünkü. Bu daha iyiydi.
Çok iyi.
Bu daha iyiydi.
Çok iyi.
Bu daha iyiydi.
Oy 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 oy. Oy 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 oy.
yedi yüz on dört. Ve işte şimdi ölü bir adam. <laughs> Ölü bir adam yumruk atacak. Hakikaten aşırı zevkli bir şey ya. Ege'yi anlıyorum. Versene bana.
Oğlum normalde daha rahat basarım ben buna.
Bir şut atsana, şut at. Ah! Çok zevkli.
Uçma var, uçmayı yapın, çok iyi yaparsınız deniyor.
Yapalım.
Türkiye'de bir tek burada bot kaydırağı.
Sevgili seyirciler, bugün yine komik, heyecanlı, zorlu bir Wipeout sunmak üzere sizlerle birlikteyim.
Ben bir daha yapacağım.
Benim pilim bu kadar.
Ben kırk bir yaşındayım ya. Ben ne yapıyorum ya?
Bana bir vurun vurun bir şey yapın, araba durdu benim.
Hey, yo, Jim, man, why don't you, why don't you kick some of that, you know?
Vallahi sinirleniyorum ya.
You, you know how you do it, man. It's a trip. People don't even believe we together right now.
O yıları.
But, but, but tell your story. You know the one I like. Say it for me.
Riders on the storm. Riders on the storm.
Ne bekliyorsun çarpışan arabada, ne yapmamızı bekliyorsun mesela?
Birader çarpma diyorum ya. Ayağınızı elinizi.
Oh.
Oh.
Vallahi sinirleniyorum ya.
Gelin bir Londra Merkez konvoyu yapalım. Arkama gelin.
Geleyim. Harika bir andayım ya şu anda.
Harika bir an Londra Merkez konvoyu. Bap, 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 bap. Bitiriyoruz programı. Bitiriyoruz. Bu sezon bitiyor. Bap, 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 bap. on dört saatlik uykudan, uykudan kalktıktan sonra Erman Yaşar.
Uçan geldi.
Suyum bitti. Aa suyum bitti, şok oldum. Of.
Ticket error. Oha.
Oha.
Herhalde aslan o kadar su sıktık.
Ne anlıyor bunlarla?
Egişime vereceğim.
Benim olayımdır.
Solda, solda.
Mamma mia! Stage two.
Bir.
Mamma mia!
Bravo. Bir tane <laughs> maymun vardı.
Bir ben.
Maymuna seçmiyorlar.
Player two, better luck
Bir abi, bir ya. Bir ya.
Allah kahretsin, niye dinlemiyorsunuz adamı ya?
next time.
Ödül veriyorlar.
Stage one.
<laughs> Eğitim sürecinde.
Ne kadar akıllı. Ne kadar akıllı. Bakıcılara hayret ediyor.
Superb.
Üç.
Well done.
İki.
Bu.
İki, iki, iki.
Mamma mia!
Yok, bende tamamen gitti.
<laughs> Nereye gitti?
Ne oluyor lan?
Tamamen gitti bende.
Bende de gitti.
Mamma mia!
Oho!
Stage five.
Sonda kaçırdım.
Two, better luck next.
Değerli izleyenler, Migros Hemen ve Jacobs'un katkılarıyla Vadistanbul Magic World'deydik. Burası gerçekten Magic bir World. Ege ile bir gün geleceğim, aklını kaybedecek. Ama biz bile çok eğlendik. İzlediğiniz için... Aa, madalya!
Madalya. Ofiste takıl.
Aa, ofiste verilecek.
Takım ofiste.
Bakalım madalyamızda altın madalya kime gidecek? Bu konuşulacak, tartışılacak.
Sana gidecek canım, kime gidecek? Olimpiyat şampiyonu.
Hatta yorumlara yazdılar. Bence madalya şuna gitsin.
Oğlum yok, adam anlı şanlı bowlingden sonra bam güm aldı her şeyi.
Bakalım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çok sağ olun efendim.
Hoşça kalın.
Dakikalar içinde kapında olan Migros Hemen sundu.